Herkese merhabalar. Güzel ülkemin hakkı yenen vatandaşları. Malumunuz 2025 zamlarla birlikte geldi. Birçok alanda maalesef zamlar yapıldı. Yapılan zamlardan bir tanesi de emekli maaşına yapılan zamdı. Fakat beklenenin çok altında oldu vatandaşlar tarafından. Bu sene emekliye yapılan zamla birlikte emekli maaşı en düşük 14.469 TL oldu. Biz de bugün bu durumu emekli vatandaşlara soracağız. Aynı zamanda yapılan zamları da vatandaşlara soracağız. Röportajımıza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haydi gelin hep birlikte röportajımıza başlayalım. Siz abi.
Değilim.
Değilsiniz. Peki abi, yapılan zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Birçok konuda zam geldi.
Düzelir ya. Düzelir. Dünyanın her tarafı öyle yanıyor. Avrupa buradan da kötü.
Hı hı.
Burada yine biz duyarlı milletiz. Vardım bir dilim ekmek, bir çay. Orada o da yok yani. Ben görüşümü söylüyorum. Sen sor.
Çalışıyor musunuz peki abi?
Ben çalışmıyorum, işsizim.
Öyle mi?
He.
Nasıl geçiniyorsunuz abi bu zorluk?
Çocuklarım yardım ediyor.
Hı hı.
He. Öyle.
Bu şekilde.
Ev kirası vermiyorum.
Hı hı.
Geçiniyorum.
Bir şekilde hayatınızı idame ettiriyorsunuz.
Ona da şükür ediyorum yani. Ha, bir de bakıyorum televizyona, adamların hastanesi yok, bombalanıyor, üstüne örtecek, battaniye, onlara da üzülüyorum yani. Nasıl bir yardımcı olacağım diye çalışıyor. Allah'ın sonunu getir diyorum yani. He. Psikolojim de bozuldu yani. Bozuluyor baktıkça.
Yani yaşananları gördükçe.
Gördükçe, evet. Yani buna şükür ediyorum yani.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Abi normalde emeklilere yapılan zammı soruyorduk ama bir vatandaş olarak zamlar sizi nasıl etkiliyor diye soralım.
Heh. Bize mazot etkili.
Mazot etkiliyor.
Aynen.
Giderleriniz nasıl abi? Yüksek mi?
Yüksek sigortala, sigortala, ondan sonra maliye giderler falan.
Hı hı.
Yüksek yani.
Nasıl düzelir abi sence bu gidişat? Düzelir mi? Öyle sorayım.
Sabredeceğiz.
Sabır edeceğiz.
Tabii ki.
Pekala.
Aynen. Hayır.
Var mı abi söylemek istediğiniz başka?
Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun abi, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Vatandaşlara zamları soruyoruz. Zamlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizi nasıl etkiliyor zamlar diye soruyoruz.
Bütün vatandaşlar gibi aynı şeyleri düşünüyoruz. Eminim herkes aynı şeyi söylemiştir.
Yani yeni bir yıla başladık.
Bitik durumdayız.
Daha bir ay olmadan birçok zam geldi.
Aynen öyle.
Birçok kalemde.
Her şey, her şey.
Aynen. Her şeye zam geldiği için biz de aynı şeyleri söyleyebiliriz.
Zaten marketler, mazot, doğalgaz, elektrik her şey belli etti kendini.
Abi nasıl düzelir bu gidişat? Düzelir mi sizce?
Düzelmez ya.
Asla düzelmez.
Yok mu bir umut?
Yok.
Daha sevinsinler.
Alkole, sigaraya bilmem neye %30 zam yapıyorlar. Emekliye %15 zam veriyorlar. Nasıl olacak ya? Madem her şey eşit olsun. Her %15 her şey ver yani.
Peki bir vatandaş olarak erken seçim bekliyor muyuz abi? Öyle bir düşünceniz var mı?
Bekliyoruz.
İstiyor musunuz?
Ola olsun inşallah ya.
Öyle de böyle de gitsin. Başka bir şey istemiyoruz. <laughs>
İsteriz yani.
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soralım abi size de. Abi emeklilere yapılan zammı soruyoruz vatandaşlara.
Emeklilere yapılan zam çok kötüydü. Yani bu enflasyonda bu zam bayağı bir düşük yani. Düşük kaldı.
Hı hı.
Yani enflasyon çok yüksek. Artı Türkiye'de bazı sorunlar da var. Bu sığınmacılar sorunu var. Bir de şu Öcalan denen katil köpek onu salmayı düşünüyorlar.
Hı hı.
Öyle bir hataya düşerlerse bu Türk milleti onları affetmez.
Başka söyleyeceklerim bunlar. Yani gidişat hiç iyi değil Türkiye'de. Bir an önce erken seçim istiyoruz. İnşallah olursa da iyi olur.
Peki yarın seçim olsa kime oy veririz abi?
İyi Parti'ye düşünüyorum. Şu an Türkiye'de tek bir milliyetçi parti var. O da İyi Parti. Onun dışında da be Milliyetçi Parti göremiyorum. Bir Zafer Partisi var biraz.
Hı hı.
Onlar güzel yani. Onun dışında diğerlerini at çöpekçisi gör.
Yani gidişatı iyi bulmuyorsunuz abi.
Beş para etmez. CHP de aynı. Gidişat hiç iyi değil. Bu hükümetin bir an önce defolup gitmesi lazım.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim. İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Abi size soralım mı? Sokak röportajı yapıyoruz.
Yani ben İstanbul'dan geliyorum, misafirim, yolcuyum ben.
Emekliye yapılan zammı soruyoruz vatandaşlara. Yeterli buldunuz mu acaba?
Emekliye yapılan zamlar. Eğer söz verilen yerine gelirse idare eder şimdilik.
Yetiyor mu abi şu an?
Yeter yeter. Yeter ki harcamasını bil, yeter ki paralara bereket düşsün.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz abi bu arada?
Herkes, İstanbul'da yaşıyorum. Herkes aldığı paraya Allah bereket versin demesi lazım. Bereket olmadığı için yetmiyor. Bereket olsa yeter.
Abi İstanbul gibi bir yerde nasıl yetiriyorsun?
Gayet güzel, İstanbul <laughs> yaşanacak bir yer. Gayet güzel bir yer. Hiç endişeniz olmasın. Yetmiyor diyenler parası çok olanlar. Parası olanlar demiyor. Ağlayanlar parası olanlar.
Hı hı.
Ben emekli öğretmenim, benim param yetiyor. Allah bereket versin. Hiçbir sıkıntım da yoktur. Gayet de güzel. Durumdan da memnunuz.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mustafa Yüzel ismim.
Pekala abi. Çok çok memnun olduk.
Mustafa Yüzel. Emekli öğretmen.
Sağ olun. Abimiz yetiyor dedi ya. <laughs> Daha önce röportaj yapmıştık sizinle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abicim.
I don't no problem.
<laughs> Kendine iyi bak. Abi size soralım. Emekliye yapılan zammı soruyoruz vatandaşlara. Neler düşünüyor vatandaş emekli zammıyla alakalı? Yeterli mi sizce?
Hayır değil, asla değil.
Emekli miyiz peki abi?
Emekliyiz.
Ne düşünüyorsunuz abi yapılan zam hakkında? Çok düşük bir miktar bence.
Şu an çok söylenecek bir şey yok. Hep belli zaten. Hepimizin ne olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Çok az bir şey zam verdi. Zam vermese de olurdu yani bu fiyata göre.
Peki emekli vatandaşlar erken seçim istiyor mu? Bekliyor mu erken seçim?
Olsa da çare değil şu an.
Neden abi? Değişim olmaz mı sizin nezdinizde?
Olmaz diye görüyorum. Evet.
Pekala. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır yok.
Pekala. Teşekkür ederiz abi.
Hayırlı günler. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı.
Abi size soralım. Emekliye yapılan zammı soruyoruz. Emekli vatandaşlar neler düşünüyor?
Ne soruyorsun oğlum ya?
Yeterli mi abi yapılan zam?
Sorma ya. Yani cevap vermeye de şey yapıyorum ya ben. Ne diyeyim ya?
Yani yetersiz buluyorsunuz.
Ya elbette ki. Elbette ki yani böyle bir şey beklenilmez yani. Yani kasıtlı mı oluyor? Ne olduğunu biz de bilmiyoruz yani.
Peki abi bu düzen değişir mi sizce sizin gözünüzde? Yani düzelir mi bu ekonomi?
Vallahi bu ekonomi düzelmez.
Düzelmez mi bu saatten sonra?
Çünkü hep 70 yaşındayım.
Hı hı.
Hep iyi olacak, iyi olacak, iyi olacak deyip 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 dururlar.
Siz geçen seçimde kime oy vermiştiniz abi?
Ben 1900 İki dönemden beri vermiyorum.
Hı hı.
Ama ondan önce hatta hala daha kayıtlıyım AK Parti'ye.
Hı hı.
O da şeyimden şey yapmıyorum ama tövbeler olsun.
Yani bir sonraki seçimde
Hayır, daha mümkün değil. Belki yaşımda gitmez de daha <laughs> onu da bir şey söylemem ama daha yok kardeşim, yok yok, tövbe tövbe tövbe, bir daha yok.
yok, yine maşallahınız var abi. Yeter diyorsunuz.
Yeter ya, yeter ya, böyle bu kadar da emekliye bu kadar da şey olmaz ya. Onu iktidara getiren, onu orada saklayan da biziz yani ama yani böyle beklemezdik yani. Dinden, imandan güvendi verdik yani, hiç alakası da olmayan bir şey. Din, iman, her şey kendi menfaatine.
Hı hı.
Yani o anlaşıldı sonunda ama bizi de halletti yani.
İş işten çoktan geçti.
<laughs> Bizi de halletti. Ya Allah'a şükür benim zamanında bir birikim vardı da işte. Çoluk çocuğa şey olmadan geçinip gidiyoruz. Yani böyle yalnız da bir adamım yani.
Yani evet.
Hanım da yok, bir şey de yok.
Hı hı.
İşte ama şimdi
Evi kirada olanlar var.
öyle kirada olanlar var, şey var. Ben şimdi torun, kaçırım torundan ki torun bir şey diyecek bana sabahtan giderken dede bana bir harçlık vermiyor musun diye. O eskiden böyle değildi ki. Ha çocuk, kendi çocuğum olsa yok derim geçerim hiç ondan şey ama torun benden para istediğine yok dediğim zaman onu gel bana sor yani.
İnsan içine oturuyor değil mi maalesef?
Ya oturuyor onu. Kendi çocuğumdan o şey olmaz, bir şey olmaz. Çünkü biz eskiden gelmiş, biz yokluğun vakluğun ne, benim çocuğum o şekilde yetişmiş. Ama şimdiki çocuk öyle yetişmiyor. Öyle onun şeye
Yani bu iktidar aslında dedeler torununa harçlık veremesin diye.
veremezsin ya, vallahi ne için yapıyor onu da bilmiyorum yani. Onun da aklım sarmıyor o işe de.
Evet. Evet. Pekala amcacığım, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, ben teşekkür ederim de inşallah duyarlar sesimizi de.
Bir düzelme olur.
Bir düzelme olur, az da olsa bir düzelme olur. Bekleyesin bir hafta diyorlar ki televizyon zaten kalanlar hep şeyler verecekler, edecekler. Yani hep milleti televizyonlara şey yapmak için bir toplantı bu hafta verilecek. Ha, haftada bir defa toplanıyor güvenlik bilmem nesi diye. Ha bu sefer açıklayacak. Bekliyoruz, bekliyoruz. <laughs> Umuttan yatıp umuttan kalkıyoruz. <laughs> Hayırlısı olsun.
Pekala amcacığım. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlısı olsun. Ne var?
Hoşça kalın.
Allah geriden gelen sizlere yardım eylesin.
Amin amin inşallah amcacığım.
Ha, siz biz öyle veya böyle gidip gidiyoruz yani.
Evet.
Hadi. Hayırlı günler.
Pekala, teşekkür ederiz.
Ben de Karadenizliyim. Öyle nerede nasıl rastladım ben? Ben de Karadenizliyim.
Karadenizlisiniz. <laughs> Eyvallah, baş tacısınız.
Hadi. Hayırlı günler.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abi size soralım.
Ne?
Emekli vatandaşlar zamlar hakkında neler düşünüyor diye soruyoruz.
Çok iyi. Çok güzel.
Güzel mi abi?
Çok güzel tabii canım.
Peki emekli vatandaşlara yapılan...
Niye? Abi yandaşlara vereceksin diye onlara parayı ne çıkma emekli?
Hı hı.
Gebersin ondan iyi.
Siz emekli misiniz abi?
Yo, değilim ben.
Değil misiniz? Nasıl geçiniyor?
Gerçekten değilim.
Nasıl geçiniyorsunuz abi?
Geçiniyoruz işte.
Zor olmuyor mu abi?
Mecbursun, ne edeceksin?
Hı.
Ne yapacaksın?
Peki abi vatandaş olarak ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Gidişatı nasıl görüyorsunuz? Öyle sorsam.
Ya bana ne söylüyor? Türkiye biliyor ne olduğunu.
Hı hı. Ama abi siz de bir vatandaşsınız. Sizin düşünceleriniz...
Biz de vatandaşız. Türkiye görüyor ya.
Hı hı.
50 milyondan aşağı bir şey var mı kilosu?
Hı hı.
Nasıl geçinecek? Soruyorum ben sana.
Yani geçim zor.
Bu kadar basit.
Pekala. Teşekkür ederiz. Abi size soralım. Abi emekli maaşına yapılan zam hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ne söyleyebiliriz? Her şey orta yerde.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Yani piyasanın enflasyonla emekli zammı hiçbirini tutmuyor. Vergiler algılar %45, %50 artıyor.
Hı hı.
Emekli maaşı %10. Sizce adil mi? Bence adil değil.
Bence de adil değil.
Yani pazara gittiğinde her şey %30, %40 zaten artmış. Markete gidiyoruz %50 artmış. Bir taraftan asgari ücret, bir taraftan vergilerle ilgili.
Ama emekli maaşı %15.
Emekli var. 2800 lira maaşıma zam olmuş. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Pekala.
Büyüklerimize havale ediyorum.
<laughs> Pekala. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı günler.
Zamlar hakkında vatandaşlar neler düşünüyor diye soruyoruz.
Zamlar hakkında.
Hı hı.
Şey mi, genel olarak mı? Ev kiraları.
Yani genel olarak 2025 yılı zamlarla geldi. Malumunuz motorlu taşıtlar vergisi, araç muayenesi ücreti gibi birçok şeye zam geldi.
Evet. Ya öncesinde de pahalıydı, şimdi de pahalı. Değişen bir şey yok. Daha da artıyor gibi geldi.
Ama işte asgari ücrete daha az, emekli vatandaşlara daha az zam yapıldı.
Maalesef. Maalesef.
Biz de bunu soruyoruz vatandaşlara. Gidişatı nasıl görüyorlar diye.
Vallahi sıkıntılı.
Sıkıntılı.
Kolay değil. Esnafım ben.
Hı hı. Nasıl abi durum sizce?
Yani ben şimdi işin içinden şu şekilde sıyrılmak istemiyorum. Benim kendi dükkanım var.
Hı hı.
Kira vermiyorum.
Hı hı.
Ev var. Kira vermiyorum. Ama olan arkadaşlarım da var. Zor. Gerçekten ciddi anlamda zor.
Onlar için zor.
Tabii.
Pekala.
Algı, vergi, kira.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Size soralım mı? Vatandaşlar zamlar hakkında neler düşünüyor diye soruyoruz.
Gayet kötü.
Emekli miyiz abi bu arada?
Emekli, emekli.
Çalışıyor muyuz? Nasıl abi emekli maaşına yapılan zammı nasıl buldunuz?
Hiç memnun değiliz.
Hı hı.
Gayet düşük. Beklentimizin altında oldu. Fiyatlar marketlerde kendi kendine zaten yükselişte. Ben geçen hafta 280 lira olan yağ şu anda 305 lira olmuş. Niye zam geldi de bu yükseliş devam ediyor?
Hı hı.
Biz buna anlam veremedik zaten.
Peki abi emekli olarak bir hani vatandaş olarak, emekli bir vatandaş olarak erken seçim istiyor muyuz abi? Var mı öyle bir düşünceniz?
Seçime gerek yok ya. Gerek duymuyorum.
Peki yarın seçim olsa kime oy veririz abi? Hani bu gidişatı da göz önünde bulundurursak.
O bende kalsın da şu andaki iktidar sıkıntılı yani.
İktidarın değişmesi gerekiyor.
Yani ben bugüne kadar AK Parti'ye vermiş bir insan olarak artık fikirlerim çok değişti.
Hı hı. Ekonomi en büyük etken galiba.
Aynen aynen. Geçim kaynağı etken tabii.
Değişimin.
Yani şu anda bir vatandaşın ne isteyebilir ki?
Pekala. Yani geçinemiyor.
Yani borçsuz bir hayat, eşine dostuyla oturup kalkacak bir hayat, çoluğuna çocuğuna alabileceği bir hayat ister.
Evet. Evet. Herkes o şekilde bir hayat istiyor.
Ama şu anda millet sürekli kemer sık, kemer sık, nereye kadar sıkılacak bilmiyoruz.
Sıka sıka patladık aslında.
Yani.
Geçim derdi. Pekala. Teşekkür ederiz abi. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Tamam, bu kadar. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.
Abi çok kısa. Vatandaşlara zamları soruyor. Emekli miyiz bu arada abi?
Yok, çalışan insan.
Çalışan. Nasıl abi vatandaş zamları nasıl görüyor, ekonomiyi nasıl görüyor diye soruyor.
Ya, ekonomi var nasıl olsun yani. Perişan yani.
Yani 2025 zamlarla geldi abi.
Zamlarla geldi. Yani hiç halk memnun değil yani zamlardan.
Hı hı.
Daha insanların cebine zamlı maaş girmeden her şey zamlandı yani.
Birçok kalemde zam yapıldı.
Evet, yani bundan insanlar memnun değil yani.
Nasıl abi gidişatı nasıl görüyorsunuz peki? Düzelme ihtimali var mı bu ekonomi?
Yani çok zor.
Zor.
Yani düzeleceğini tahmin edemiyorum ben şu durumda. Yani çok zor. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Efendim merhabalar. Size soralım. Sokak röportajı yapıyoruz. Nereden geliyorsunuz acaba?
Almanya'dan geliyoruz.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Nasıl abi? Ülkeyi nasıl gördünüz?
Valla ülke 40 yaşındayım. Hiç bu kadar kötü görmedim. Yani ekonomi anlamında ülke çökmüş vaziyette şu anda. Fiyatlar çok yüksek.
Hı hı. Ne kadar da bir geliyorsunuz abi Türkiye'ye?
Ya ben 2 yıldır Avrupa'da yaşıyorum.
Hı hı. Daha yeni gittiniz aslında.
Yani 2 sene önceki, 3 sene önceki, 30 sene önceki halinde biliyorum. Türkiye'nin şu anda
Hı hı. Yo, mukayese amaçlı mesela. Nasıl buldunuz ülkenin ekonomisini oraya göre?
ekonomi diye bir şey yok yani Türkiye'de.
Hı hı.
Yani bu kadar büyük bir devlet, dünyada tanınmışız biz.
Hı hı.
Ekonomi diye bir şey yok yani bence. Asgari ücreti örnek alırsak nasıl geçiniyor insanlar, ben şu an hayretler içindeyim.
Biz de hayret ediyoruz. <laughs>
Benzinimiz pahalı, etimiz pahalı, sütümüz pahalı, elektronik cihazlarımız, araçlarımız pahalı.
Hı hı.
Daha dün de konuştuk biz. Yani neden biz Mercedes'i orada 3000'e alıyoruz, burada 5000'e neden alıyoruz? Yani arada bir fark var.
Hı hı.
Yani bunları da anlamış değilim.
Peki abi şöyle söyleyeyim ben hani dışarıdan gelen vatandaşlarımız gördükçe hep bu soruyu soruyorum.
Tabii ki de.
Bazı vatandaşlar diyor ki Avrupa bizi kıskanıyor.
Yok.
Sizce Avrupa bizi kıskanıyor mu abi?
Şimdi Avrupa'nın bizi hiçbir kıskanacak bir şey yok ki. Bizde bir şey yok çünkü.
Hı hı.
Yani biz sadece diyoruz ki işte biz şöyle tam deli cesaretli insanlarız. Ölümüne biz vatanımızı savunuruz.
Hı hı.
Namusumuzu, bayrağımızı, Kur'an'ımızı. O konuda bizi kıskanabilir ama ekonomi konusunda hiçbir yer bizi kıskanmıyor. Maalesef o kendimizi avutmak gibi bir şey oluyor. Öyle bir şey yok yani.
Pekala. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz başka bir şey?
Eklemek istediğimiz bir şey yok. Yani bizim ülkemiz, yani bu cihanda en büyük ülke. Biz bunu kabul ediyoruz. Bizim insanlarımız da en güzel insanlar. Ama fakat ekonomi konusunda neden ilerlemiyor?
Evet.
Sadece bunu soruyoruz insanlara. İnsanlar da bir düşünmesini istiyorum yani. Neden? Et Almanya'da 300 TL, Türkiye'de 1500 TL. Neden? Sadece bunu araştırsınlar.
Evet.
Neden Avrupa'da et 300 TL, Türkiye'de 1500 TL? Sadece vatandaş bunu araştırsın. Almanya'daki altın mı yiyor etler, şeyler, inekler?
Hı hı.
Ya da bizimkinler ne yiyor, altın mı yiyor yani?
Aslında çoğu ürün de buradan gidiyor.
Hani ben onu anlamıyorum.
Abi şunu dedi. Milletvekilleri de abi düşük alsın o zaman. Milletvekilleri emekli 14.469 lira alıyor.
Hı hı.
Tür şey Milletvekilleri kaç para alıyor? 300 lira alıyor abi. Bunları niye şey yapmıyorlar?
Siz emeklisiniz değil mi abi?
Emekliyim ben. Biraz önce de konuştum. Bunu yayınlayın abi, yayınlayın.
Yayınlayacağız abi.
Yayınlayın yani. Ya emekli yazık ya bu millete. Kiralar uçmuş. İstanbul'da da aynı, burada da aynı abi. Afyon'da da aynı bak. Afyon'da 15 lira, 12 lira kirala ya. Adamın aldığı 14.469 lira. Milletvekilleri de o zaman düşük kalsın.
Hı hı.
Yani bunlar kendilerinde düşük. Kendilerine niye şey indirme ola? Emeklileri şey yapıyorlar ama. Yani millet geçinemiyor abi.
Evet.
Zor yani, zor. Hani bunu demek istiyorum ben yani.
Pekala.
Ha yayınlayın yani.
Teşekkür ederiz. Yayınlayacağız abi.
Tamam.
Pekala.
Bizim son sözümüz şu. Türkiye'deki inekler, danalar altın mı yiyor? Neden bu kadar pahalı?
Evet.
Son sözümüz bu bizim. Halkın da bunu araştırmasını istiyorum ben. Çok merak ettiğim bir konu.
Zaten araştırırsak bazı şeyleri çözebileceğiz abi.
Yani teşekkür ediyorum.
Araştırırsak. Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Et altınla yarışıyor burada.
Evet, maalesef.
Orada 300 TL.
Maalesef. Pekala. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi emekli maaşına yapılan zammı nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Çiğdem çekirdek parası.
<laughs> Az buldunuz galiba.
Mahvolduk.
Mahvoldunuz.
Emekli sen yandın kardeşim.
Nasıl düzelecek abi bu sistem peki? Düzelir mi sizce?
Vallahi bilmiyorum. Hırsız olmayanı getirmek lazım.
Pekala. Teşekkür ederiz abi. Abi zamları nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Zamlarım gayet güzel ya.
Güzel mi abi?
Vatandaş süper etkileniyor.
Emekli miyiz abi?
Emekli değilim ama emekliler için iyi oldu.
<laughs> Pekala.
Süper oldu.
Teşekkür ederiz abi. Evet değerli izleyenler, biz bugün vatandaşlara yapılan zamları sorduk. Emekli maaşına yapılan zammı sorduk. Biz röportajlarımıza devam edeceğiz diyelim. Sözü burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çat.